Recep Tayyip Erdoğan A K P lideriyken bu devlet P K K ile bile konuştu, oturdu, masaya oturdu. Belli bir noktaya doğru gidilmeye çalışıldı. Kaldı ki o barış keşke bir sonuca ulaşsaydı. Yani keşke Erdoğan'ın o dönem ortaya koyduğu politikalar ki o zaman barışı istiyorduk ama kişilere bağlı barışın olmayacağını da biliyorduk bir taraftan. Çünkü Erdoğan'ın kişiliğinde veya inisiyatifinde bir kişinin ruh haliyle ya da bir kişinin bakışıyla bu kadar büyük bir sorun çözülmeyeceğini biliyorduk ama tabii ki de istiyorduk bir taraftan da. Yani meclisin devreye girdiği, daha şeffaf olunduğu bir dönem olsun diye herkes istiyordu. Ama bir taraftan da şunu da diliyorduk ya keşke barış gelse, keşke bir noktaya doğru gitse, olmadı. Ama yeniden eğer e, Levent barış konuşulacaksa e, bu ülkede insanların oy verdiği, H D P ise mesela altı milyon kişinin oyunu almış bir parti. E, bütün o milletvekilleri nasıl hangi süreçlerden geçerek geldiğini de biliyoruz. Yani işte Y S K kontrol ediyor, o süreçler var, bir yere geliyorlar, dediğin gibi komisyonlarla yan yanalar. Artık e, muhalefetin bu şeytanlaştırma tuzağına düşmeden yan yana oturup her konuyu konuştuğu bir gündemi önlerine alması ve Meral Hanım'ın da bu desteği, bütün bu tırnak içinde saldırıya rağmen e, kamuoyunun Meral Hanım'a ya da e, bu attığı adımlara karşı desteğini görerek belki e, başta e, barış olmak üzere pek çok konuda daha net adımlar atması gerekiyor diye düşünüyorum.
Şimdi seninle yani söylediklerinin bir kısmını doğuracak birkaç şey söyleyeyim. Meral Hanım'la ilgili e, iyi tanıdığımı düşünüyorum. E, hakikaten oturup konuşulduğunda anlaşılmayacak hiçbir konunun olmadığını düşünüyorum. Meral Hanım'la e, Türkiye'nin birçok meselesinde ben çok sohbet ettiğim için biliyorum. Birçok konuda anlaşabiliriz. Birçok konuda. Çok nüanslar kalabilir. O da onu anlayabilirim. O yüzden e, Meral Hanım şu anda İYİ Parti üzerindeki M H P baskısını fazlasıyla hissediyor üzerinde. O ister istemez kendi gerçek Meral Akşener'in ortaya çıkmasının da önünde büyük bir engel. Ee, hakikaten yani ortalama bir Anadolu kadını, Anadolu insanı Meral Hanım. Yani yirmi sekiz Şubat'taki dönemdeki o tavrını da biliyoruz, sonraki dönemlerinde biliyoruz. Çok fazla, çok böyle milliyetçi duygularla hareket eden bir kadın değil. Yani onun için milliyetçi Türkiye'yi sevmektir. Sadece bir, bir toplumsal kesim değil. Bunu anlarım. Ama söylediğim bir şey var. İnsan olarak tamam, siyasetçi olarak tamam. İşte tam da bunu söylüyoruz. Biraz önce ne dedin? Erdoğan yeri geldi P K K ile masaya oturdu. İhtiyaç duydu, Öcalan'ı kullandı. İhtiyaç duyduğunda ya Öcalan'dan mektup yayınladı otuz bir Mart'ı kazanmak için. Akıl alır gibi değil. Şimdi sevgili Murat, Türkiye'nin şu anda içinde bulunduğu açmazın en temel e, işareti burada yatıyor. O da şu. Siya- iyi bir insan olmakla, iyi bir siyasetçi olmakla, iyi bir lider olmak arasındaki fark.
Tekrar söylüyorum. Türkiye bugün hala bir şekilde bunca olup bitene rağmen Erdoğan'ın peşinden gidiyorsa mevcut siyasi aktörlerin cesaretle bir liderlik ortaya koymamalarından kaynaklanıyor. Ezber bozmaları gerekiyor. Er, mesela Erdoğan kimseden korkmadan Öcalan'la da iş tutabiliyor, P K K'yla da masaya oturabiliyor. Bir gün İsrail'i dost yapıyor, ertesi gün İsrail'le düşman ilan ediyor. Bir gün Trump'a ey Trump diye çekiyor, ertesi gün Trump'a ola, şey Trump'a olağanüstü bir şey tavizler veriyor. Almanya'ya meydan okuyor. Anlatabiliyor muyum? Top, zaten siyasetçi lider demek kendi seçmenini, toplumu dönüştüren demektir. Yoksa toplumun endişesine teslim olan lider değil. Ortalama siyasetçi olabilir. Bana göre Türkiye'nin şu anda içinde bulunduğu tıkanıklığın en büyük nedeni ne yazık ki mevcutlar içerisinde hala Erdoğan ne yazık ki bunu kötüye kullanmasına rağmen, ülkenin aleyhine kullanmasına rağmen bir lider olarak duruyor. Muhalefetin acilen bu liderliği ele alması lazım. Bak hala oyun kuran Erdoğan, biz hepimiz onun yaptıklarını analiz yapıyoruz. Oyunu bozan Erdoğan, istediği gibi istediğiyle ittifak yapan, o ittifakı bozan, bugün onunla oturan, ertesi gün başka biriyle. Şimdi Türkiye'nin acilen muhalefetin cesur bir liderliğe ihtiyacı var. Korkmayan, korkuya göre hareket etmeyen, el alem bana ne der duygusundan uzaklaşan, bütünüyle duygusundan uzaklaşan, doğrunun peşinden giden, ülkesi için risk alan. Şimdi Meral Hanım'ın önündeki en büyük tıkanıklık bütün o çabalarına rağmen merkeze gelme, Türkiye'yi dolaşma, olabildiğince yumuşak mesajlar verme, bütün onlardaki tıkanıklığın nedeni Ümit Özdağ gibi insanların bunu provoke etmesinden muhtemelen çekiniyor, bunu anlıyorum. Çünkü Türkiye'deki bence şu andaki siyasetin en temel sorunlarından bir tanesi kişisel çıkarın ülke yararının üzerinde olması. Yani Ümit Özdağ, Özdağ üzerinden İyi Parti'ye bir operasyon yapılıyor. Bu operasyon, bunu kimse bana ya ben vatanseverim, işte H D P ile İyi Parti'nin yakınlaşmasından rahatsız oldum, o yüzden bunu çıktım bugün paylaşıyorum saçmalığıyla anlatamaz. Böyle bir saçmalık olamaz. İki buçuk yıl önceki olayı bugün kullanamazsın. Dahası sen M H P ile AK Parti Cumhur İttifakı'nın Öcalan'la iş tutmasına tek bir cümle etmemiş bir siyasetçisin. Orada bağın olmasına rağmen doğru düzgün. Şimdi Meral Hanım'ın sıkıştığı böyle bir alan var. Bunu görüyorum ama bütün buna rağmen tekrar tekrar söylüyorum. Hem Kemal Bey'in uzlaşmacı tavrı, hem Meral Hanım'ın merkeze daha yaklaşan tavrı, hem biraz belki biraz sonra bahsedeceksin Babacan'ın durumu, Davutoğlu'nun durumu. Bütün bunların bir araya gelmesi, buradan demokratik güçlü bir liderlik çıkarması ve toplumun dikkatini Erdoğan'dan kendi üzerlerine çekmenin yolunu bulmaları lazım. Tekrar söylüyorum, siyaset bir olaya tepki vermek değil, tepki vermek değil, oyun kurmaktır. Siyaset insanların düşüncesini değiştirebilmektir liderlik. Siyaset cesaretle kendi doğrusunu savunabilmektir. Siyaset kendi doğrusunun peşinden Toplumu da sürükleyecek şekilde gidebilmektir, kararlılıktır. Bazen özveridir, bazen öz, öz, özür dilemektir, bazen geri adım atmaktır, bazen bazen üstüne üstüne gitmektir, bazen kaybetmeyi göze almaktır siyaset. Ne yazık ki Türkiye şu anda muhalefetin iyi siyasetçileri, tamam tekrar söylüyorum iyi olabilirler ama bir liderlik sorunu var ve bu liderliği mevcut aktörlerden hiçbiri yapmıyor, hiçbiri üstlenmiyor. Türkiye Erdoğan'ın o güçlü lider, güçlü ama kötüye kullanılan liderliğine teslim olmuş vaziyette. Tekrar söylüyorum. H D P ile canı istediğinde oturup anayasa yazan AK Parti ama muhalefet H D P ile oturmaya kalktığında bütünüyle düşmanlaştırma hakkını kendinde buluyor. Halbuki, halbuki biz muhalefetten şunu bekliyoruz. Hadi oradan. Sana mı soracağız kiminle oturup konuşacağımızı? Hadi oradan. Senin bütün böl- bölme çabalarına rağmen biz toplumun bütününü demokraside, hukukta, eşitlikte, adalette toplama çabasından vazgeçmeyeceğiz. Senin bütün ayrıştırmana rağmen biz Kürt, Türk, Alevi, dindar, Sünni, Atatürkçü, başı açık, başı kapalı, Alevi, Hristiyan, Ermeni demeden bu ülkenin iyiliğini isteyen herkesle dostluk kurabiliriz. Mesela şöyle diyorlar, bunu da birkaç cümle etmeme müsaade et. Ee, bu akşam belki biraz hakkını yiyebilirim fazlasıyla.
Bir dahaki sefere bir şey yaparız, hallederiz.
Evet.
<laughs> Perşembe günü hallederiz.
<laughs> Öyle yaparız. Ee, Ümit Özdağ şuna bağlıyor. Mesela baktım sosyal medyada ama abi H D P P K K ile ilişiğini kesmiyor. H D P P K K ile ilişiğini kessin diyenler ülkeyi düşünmüyorlar. Zerre kadar düşünmüyorlar. H D P'nin P K K ile ilişiğini kesmesini isteyenler siyasetin önünü açarlar. Çok basit bir örnek vereceğim. Bir evladımız, bir kardeşimiz, bir dostumuz, diyelim ki benim evladım kötü alışkanlığı olan çocuklarla arkadaşlık etmeye başladı. Ben ne yaparım? Sen onlarla ilişiğini kesmeyene kadar seninle bütün ilişkimi kesiyorum mu derim? Yoksa tam tersine kendi evladımla daha fazla diyalog kurarım ki onlarla daha fazla kaymasın. Değil mi? Çok basit bir denklem var. Eğer H D P'nin P K K ile ilişiğini kesmesini istiyorsa bu sözüm ona, tırnak içinde vatansever, kendini vatansever kabul eden, bana göre kafatasçılar, H D P'nin siyasette var olmasının yolunu açmaları gerekiyor ki P K K bu bir bileşik kaplar gibidir. Bu kabı güçlendirirsen bu kap zayıflar. Bu kabı dışlarsan, aşağı itersen bu kap yükselir. H D P P K K ile ilişiğini kesmediği için oturmuyoruz, konuşmuyoruz diyenler P K K'nın güçlenmesini isteyenlerdir. Tereddütsüz söylüyorum. Ha burada H D P'nin tabii ki eleştirilecek bir yönü var. Doğru düzgün demokratik bir siyaset ortaya henüz koyamıyorlar. Yani tek sorun H D P'nin P K K ile bir şekilde bir bağının, toplumsal, tabansal bağının olması değil. Değil. Asıl sorun H D P'nin demokratik bir siyaset, yani Türkiye'leşme dediğimiz projesini yarı bırakmış olması, Selahattin Demirtaş'ın da içeriden sıklıkla vurguladığı bir Türkiye'leşme projesinden kopmuş, dar bir kadroya teslim olmuş. Ne Diyarbakır'daki çocuğa söyleyecek bir söz bulabiliyorlar, ne Eskişehir'dekine, ne Samsun'dakine, ne Diyarbakır'dakine, ne Urfa'dakine, ne Aydın'dakine, ne İzmir'dekine.